Merhaba arkadaşlar. Fon Zengini'ne hoş geldiniz diyorum. Bu isim altında ilk video. Bazı arkadaşlardan yorum geldi arkadaşlar ya da tavsiye geldi. Fonlar üzerine daha fazla odaklanabilir miyiz diye. Yani bana da uydu açıkçası. Yani yıllardır fonları alıp satıyoruz değil mi? Ben kendimde yani hisse senedinden çok aslında fon alıp satıyorum. Ya da alıyorum tutuyorum diyeyim. Ondan sonra zaten emeklilik fonlarımız da BES'ler de arkadaşlar fonlarda ve de piyasayı takip etmek, gerçekten de fon piyasasını takip etmek gerekiyor. Fonlar daha kolay yatırım araçları. Sadece fonları iyi seçmek gerekiyor. Ve de nispeten anlamak gerekiyor arkadaşlar. Yani sonuçta bir fon portföyü oluşturmak çok daha kolay. Hatta birkaç tane değişken fon alaraktan olayı tamamen kökünden çözebilirsiniz aslında, benim şahsi fikrim. Şimdi o yüzden ben yeni bir kanal yarattım arkadaşlar. Adı Fon Zengini. Umarım hepimiz hep beraber zengin olacağız. Gerçi ben emekli <laughs> oldum ama çok zengin de olamadım ama yine de tabii ki yatırım yapması gerekiyor herkesin. BES de dahil. Sonuçta Fon Zengini'ne hoş geldiniz diyorum ve de Tefas'la tekrar başlıyoruz arkadaşlar. Fon karşılaştırma, menkul kıymet yatırım fonları, tarih aralığı son bir hafta karşılaştır dedik. Her zamanki gibi ilk 50 fona bakıyorum. Yani fonların %10'u bunlar. Getirileri ne kadar? Gördüğümüz yine hisse senedi şemsiye fonları ve de birkaç serbest fon var arkadaşlar. Bunların hepsi Tefas'ta işlem görüyor. Getirileri ne kadar? %7 ile %3 arasında diyelim. Gözümüze çarpan bir tema var mı? Ziraat Portföy'ün agresif değişkeni daha önce de gelmişti. Gözümüze çarpanlardan. BIST30 dışı, BIST100 dışı. Yine teknoloji, teknoloji. Değil mi? Nerede var? Yine bakın Ak Portföy'ün teknolojisi ve de Deniz Portföy'ün yine teknoloji. En iyisini onlar getirmişler aslında. Bu Albatros Portföy'ün inşaat sektörü yine devam ediyor arkadaşlar. Ben denemek için aldım. Yani şu an iyi gidiyor gibi görünüyor. Bakalım ne olacak. Bazı çimento hisseleri her ne kadar düştülerse de geçen hafta Yani bu inşaat sektörü sadece çimento değil tabii ki. Yine iş portföyünde teknoloji ağırlıklı ve de iş portföyün yine BIST 100 dışı şirketler. Bu IDH fonu da yine çok iyi fonlardan bir tanesi değil mi? Bu yılın en iyi getiren fonlarından birisi aslında. Onun dışında devam ediyoruz. Hiçbir değişken fon yok arkadaşlar. Gördüğünüz gibi değişken fon yok aralarında. Yine garanti portföy yine BIST 100 dışı. Yani o da yine bu senenin en iyi getirenleri arasında. Devam ediyoruz. Evet, tema bu. Onun dışında gözüme çarpan bir şey yok. Peki en çok kaybettirenlere bakalım. %8.90'lar arkadaşlar. Enerji. Yabancı hisse senetlerinde enerji bu hafta Amerikan doların bazında da yani sektörlere baktığımız zaman en çok kaybettiren sektör. Petrol fiyatları oldukça düştü. Gördüğünüz gibi bu AES petrol fiyatları 90 küsürlerden şu an 70-80 dolar civarına düştü arkadaşlar. Onun dışında bir de tabii ki gümüş fonları değil mi? Gümüş ve altın. Onlar da düşenler arasında. Ancak altın cuma günü arkadaşlar biraz toparlandı. Ons altın da toparlandı. Biliyorsunuz yaklaşık bir aydır sanırım. Bir aydır ikisi de düşüşteydi. Ona da bir dikkatinizi çekiyorum. Bir bakın istiyorsanız. Yani bir dikkat etmeye başlayın altına. Onun dışında evet kıymetli madenler, kıymetli madenler. Şimdi bu fonların içinde bu cuma günkü artışı arkadaşlar bu fonların içinde göremeyeceğiz. Zaten artış aslında cuma günü öğleden sonra başladı ve de akşam seansında sanırım altın hafta sonunda %0,5 kadar arttı. Amerikan doları cinsinden ons altın. Bunu önümüzdeki hafta pazartesi gününden itibaren görmeye başlayabilirsiniz. İş portföy elektrikli araçlar da aslında en çok düşenler arasında %3 düşmüş. Halbuki Tesla geçen hafta yaklaşık %5 kadar arttı arkadaşlar. Bir önceki hafta Tesla düşmüştü. Evvelsi hafta yani. Geçen hafta Tesla yaklaşık %5 arttı. Haberiniz olsun. Başka geri kalanlar altın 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 arkadaşlar. Evet, bunları geçtik. Borsa İstanbul'da takip ettiğim bazı endeksler var biliyorsunuz. Onlara bir bakalım. Pazartesi 10'dan itibaren. Bankalar aslında hepsi yatay arkadaşlar. Bakın. BIST 30 dahil hepsi yatay ancak sert satışlar, sert hareketler oldu arkadaşlar. Hem Cuma günü hem de Perşembe günü. Biliyorsunuz bu bir de drone, Türk drone'u düşürüldü falan gibi bir haberler çıktı. Bu arada Borsa İstanbul derken bakın BIST 100 endeksine bir bakacak olursak bu sene ya da son bir yıl içinde diyelim, son bir yıl içinde iki tane rally yaşadık. Bir tanesi Ekim'de başlamıştı. Ekim'de başladı ve de Ocak'ta bitti arkadaşlar. Yani resmen bakın sanki planlanmış gibi. 1 Ekim'de başladı ve de 1 Ocak'ta bitti bu rally. Daha sonra bir tane daha oldu. Bu seçimlerden sonra arkadaşlar. Ona da deyin ki Haziran'da başladı. Ve de o da Haziran, Temmuz, Ağustos. O da 3 ay sürdü arkadaşlar. Ve de Eylül'de bitti. Yani 2 tane 3 aylık rally yaşandı. Daha sonra ne oldu peki? Ocak'tan ta ki Mayıs'a kadar bir 5 aylık bir yatay gidiş. Bu enflasyon ortamında bir yatay gidiş oldu. Şu anda gördüğünüz gibi Borsa İstanbul BIST 100 endeksi sanki böyle 8500 seviyesinde takılmış, geçemiyor gibi bir görüntü var. Günlük grafiklere bakıyoruz. Ben burada bir de Amerikan doları cinsinden bakacağım arkadaşlar. Amerikan doları cinsinden de gördüğünüz gibi gayet güzel bir rally yaşandı. Şu an yaklaşık %150 Amerikan doları cinsinden. Ve de şu an yatayda. Peki bu zamanında atıyorum işte bu 1 Ocak'ta şeyden çıkanlar. Tamam, Borsa İstanbul'un rallisi bitti arkadaşlar burada. Ve de ben satıyorum, Amerikan dolarına dönüyorum diyenler ne yaptılar? İyi bir karar verdiler aslında. Daha sonra eğer tekrar zamanında seçimlerden hemen önce, yani bir gün öncesinde seçimlerle ya da eğer girip de şu ralliye katılabildiler ise. Bu arada bu Amerikan dolarının cinsinden grafiğe baktığımız zaman 300 dolarda takılıp kaldığımızda görüyoruz arkadaşlar. Şurası bakın 300 dolar. 1 Ocak'ta da burada takılmışız. Şu anda orada takıldık. Geçemiyoruz şimdilik. Görünüş öyle. Amerikan borsalarına bakacak olursak biliyorsunuz yaklaşık 1-1,5 aydır Amerikan borsaları düşüşte. Neden böyle? Amerika devlet tahvilleri, yani bizim için Eurobond diyoruz biz onlara. Amerika devlet tahvilleri son 16 yılın en düşük seviyelerinde arkadaşlar. Tahvil fiyatları düşük ancak tahvil faizleri yüksek. Yani Amerika'da 2007'den beri tahvil faizleri hiçbir zaman bu kadar yüksek olmamıştı arkadaşlar. Ve de %5'lerden bahsediyoruz. Şimdi Nasdaq'ın vesairenin ortalama getirisine bakarsanız yıllık %8 civarında, %9 civarında ortalama. Ortalama inişleri çıkışları hepsini böyle düzeltirseniz %8 civarında. Yani şimdi tahvil faizi risksiz %5 varken siz %8 ile risk kovalar mısınız? Şimdi bu durumda ne oluyor arkadaşlar? Borsadan bir çıkış oldu değil mi? Amerika borsalarından. Şimdi onun da bir grafiği var. Ona da bakacağız.
Ve de Amerikan tahvil faizleri, artık Amerika Fed sanki biz böyle faizlerini artırmayacağız, artık sonlarına geldik. Hani bundan sonra artırırsak sürpriz olur gibi bir mesajlar vermeye başladı. Ve de Nasdaq hafiften sanki toparlamaya başladı arkadaşlar. Onun grafiğini göreceğiz biraz sonra. Bu hafta Nasdaq Türk Lirası cinsinden %2.3 arttı. Bu arada Amerikan dolarına bakarsak yine kontrollü bir şekilde %0,5 yükseldi Türk Lirası cinsinden. Diğer dövizler karşısında ise Amerikan doları değer kaybetti. Darphane altın sertifikası, bu da yaklaşık bir aydır gördüğünüz gibi düşüyordu ve de o da bir toparlanma, hafiften toparlanma eğilimine girdi. Dediğim gibi altın fiyatlarına biraz bir dikkat etmeniz gerekiyor. Bitcoin haftayı yaklaşık %3,5 yukarıda tamamladı. Emtia fiyatları ise %1,5 düştü. Bunlar Türk lirası cinsinden Amerikan dolarının yükselmesine rağmen arkadaşlar. Şimdi biz burada darphane altın sertifikasının fiyatını gördüğümüz gibi aslında %1 arttı. Ancak şurada şöyle bir detay var. Cuma günü akşamından pazartesi sabahına kadar aslında büyük bir düşüş var burada. O yüzden fonlar düşmüş gibi görünüyor arkadaşlar. Ve de şu cuma günkü artış da henüz fonlara yansımadı. Haberiniz olsun. Yani o yüzden altın çok gidiyor, çok kötü gidiyor. Gidişat değişmiş, gidişat değişmeye başlamış olabilir. Amerikan borsalarına gelecek olursak, biliyorsunuz Amerika devlet tahvilleri son 17 yılın, yani 2017'den beri son 16 yılın en yüksek seviyesinde arkadaşlar. Bir aralar yüzde böyle birlere falan düşmüştü faizleri, devlet tahvili faizleri. Şu an %5'lerde. Bu borsanın ortalama %8 civarında bir getirisi olduğunu düşünürseniz, ortalama yıllara dağıtırsak, risksiz Amerika devleti tahvillerine %5 faiz veriyor arkadaşlar. O yüzden para borsadan kaçtı. Onun bir grafiklerine bakacağız biraz sonra. Ama bu para da hafiften şimdi geri dönmeye başladı. Neden? Artık sanki bu tahvil faizleri de bir sınıra geldi arkadaşlar. %5'in üzerine çıkamıyor gibi bir hali var. Onu grafikte göreceğiz zaten. Zaten bu Fed neyse artık Amerika devlette faizlerin sanki artırılmayacakmış gibi bir mesaj vermeye, faizlerin artırılmayacağı yönünde, artırmayı pek düşünmedikleri yönünde mesajlar da vermeye başladı. Sonuçta Türk lirası cinsinden bu hafta Amerika borsaları ne yaptı diye bakarsak arkadaşlar, Perşembe gününden beri yükseliş vardı ve de Nasdaq %2, DOWJONES %0,5, S&P 500'de %1 arttı. Diğer uluslararası borsalarda da yine çarşamba günü itibaren bir yükseliş vardı. Ancak Amerikan dolarında %0,5 arttığını unutmayın. Ons altında ne oldu arkadaşlar? Ons altında bakın benim bir indikatörüm vardı. O cuma günü sonunda alış sinyali verdi arkadaşlar. Petrolde bakın 94 dolardan şu an 82 dolara düşmüş durumda. Zaten benzin istasyonlarında da bir miktar düşüş var dizelin fiyatında. Yine gümüşte aynı şekilde arkadaşlar. Sanki bu düşüş sona erdi ve de gümüşte al sinyali verdi. Bakalım ileride ne olacak tabii ki onu bilmiyoruz. Amerikan doları da arkadaşlar gördüğünüz gibi diğer dövizler karşısında düşmeye başladı. Şimdi bu Amerikan tahvil faizleriyle QQQ yani Nasdaq endeksini ben karşılaştıracağım şurada kısaca. Tarih olarak daha şeye gidiyoruz arkadaşlar. Bu tahvillerin tahvil faizlerinin artmaya başladığı 1 Eylül'e gidiyoruz. 1 Eylül ve de şurası da yine arkadaşlar 1 Eylül. Şurası Nasdaq. Nasdaq'ın düşmeye başladığı, tahvil faizlerinde artmaya başladığı bir dönüm noktası. Ve de şurası ne arkadaşlar? 4 Ekim, Ekim başı. Şurası da yine şuradan gördüğümüz gibi da Eylül, Ekim. Eylül'ün sonu arkadaşlar. Şurada 4 Ekim bakın. Şurası da 4 Ekim. Şurası da 4 Ekim. Burada tahvil faizleri 4.88'de tıkanıp kalıyor arkadaşlar. Oradan biraz geri çekiliyor. Tekrar dönüyor. Tekrar geri çekiliyor. Burada da yine Nasdaq aynı şekilde. Bakın. Nasdaq aynı şekilde bir çıkıyor, düşüyor. Ondan sonra tekrar çıkıyor. Yani aradaki bu ters ilişkiyi görüyorsunuz değil mi? Ve de Nasdaq ondan sonra tekrar bir yükseldi. Amerikan 10 yıllıkları da sanki buraya takılmış gibi bir durumda. Bir hafta sonra piyasanın tersine dönme ihtimali var. Gözünüzü dört açın diyorum. Türkiye'nin CDS primi ne durumda? Türkiye'nin CDS primi bir 470 civarında dolanıyor arkadaşlar. Bu drone düşürüldü vesaire haberleri pek bir etki yapmadı aslında. Takip ettiğimiz bir Eurobond vardı hatırlıyorsunuz. DG28. Nerede? Evet, şurada. Getirisi uzunca bir süre sonra %9'un üzerine çıktı arkadaşlar. %10 değil henüz.
10.000 dolar nominal değere sahip Eurobond almak için de cebinizden çıkacak para 10.400 dolar. Bundan sonra bu videolarımı bu FonZengini kanalında yapacağım arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın diyorum. Altına, eğer altıncıysanız <laughs> altına dikkat edin. Ve de yabancı borsalara bakacağız arkadaşlar. Nasdaq vesaire yükselecek mi? Eğer yükselmeye başlarsa ve de bizim Borsa İstanbul'umuzda yatay gitmeye başlarsa, birkaç ay boyunca eğer yatay gidecekse ya da bu dalgalanma, yatay dalgalanma moduna eğer girecekse, siz bilirsiniz fonları, Amerikan fonlarına, Amerikan teknoloji fonlarına geçmeye başlamanın kademeli olarak gerekiyorsa, yani azar azar azaltıp öbür tarafı azar azar çoğaltmak şeklinde. Ben şahsen tamamını satmıyorum bir defada. Daha önce yaptım. Ağzımın payını aldım arkadaşlar. Çünkü yabancı borsalarda olsa, bizim Türk borsaları da olsa böyle bir dalgalanma halinde arkadaşlar. Bir günleri diğer günlerine uymuyor. Hatta biz satış emrini veriyoruz sabahleyin. Ertesi günü ne kadar fiyatlar değişebiliyor da. Hele Amerikan borsasında bu iyice farklı. O yüzden kademeli olarak yavaş yavaş satıp yavaş yavaş almakta bence fayda var. Kendinize iyi bakın. Yeni kanalımda görüşmek üzere.